Dostluk, kardeşlik, barış böylece doğar. Daha güzel ne var ki sevgiden başka?
Birbirimizi sevelim, sevelim çocuklar. Dostluk, kardeşlik, barış böylece doğar. Birbirimizi sevelim, sevelim çocuklar. Dostluk, kardeşlik, barış böylece doğar. Daha güzel ne var ki sevgiden başka? Sevelim, sevilelim, dünya durdukça. Daha güzel ne var ki sevgiden başka? Sevelim, sevilelim, dünya durdukça. Kalplerimiz ışık dolsun, sevgi temiz olsun. Kalplerimiz ışık dolsun, sevgi temiz olsun. Kırmayalım hiç kimseyi, sevgi saygı var olsun. Kırmayalım hiç kimseyi, sevgi saygı var olsun. Birbirimizi sevelim, sevelim çocuklar. Dostluk, kardeşlik, barış böylece doğar. Birbirimizi sevelim, sevelim çocuklar. Dostluk, kardeşlik, barış böylece doğar. Daha güzel ne var ki sevgiden başka? Sevelim, sevilelim, dünya durdukça. Daha güzel ne var ki sevgiden başka? Sevelim, sevilelim, dünya durdukça. Kalplerimiz ışık dolsun, sevgi temiz olsun. Kalplerimiz ışık dolsun, sevgi temiz olsun. Kırmayalım hiç kimseyi, sevgi saygı var olsun. Kırmayalım hiç kimseyi, sevgi saygı var olsun.
T R T İzmir Radyosu Çok Sesli Çocuk Korosu Hazırlık Grubu'na az önce teşekkür ettik ve uğurladık. Ee, ve biz de biraz göğsümüzü kabartarak haklı bir gururla koromuzun başarılarını sizlerle paylaşmak isteriz. Koromuz iki bin altı yılında Bulgaristan'ın Gorna kentinde düzenlenen dördüncü Uluslararası Dağ Şarkıları Festivali'nde birincilik ödülü, farklı yıllarda katıldığı Polifonik Korolar Şenliklerinde Koro Tınısı ve Entonasyon Başarı Ödülü, Nivit Kodallı Özendirme Ödülü, Çocuk Şarkıları Yorumlamada Başarı Ödülüne pek çok kez layık görülmüş. Onlar eğlenirken, kaliteli vakit geçirirken, üretirken Biz büyükler onların pek çok platformda aldığı ödülün, takdirin, madalyanın destekçisi ve bir anlamda geleceğe taşıyan köprüleriyiz. Üçüncü yıllarını çalışmakta olan çocuklarımız yavaş yavaş e, değil aslında tam olarak sahneyi doldurdular. Onlar da çocukların sesli olarak mesajlarını şarkılarıyla bizlere iletmeye dediğim gibi başladılar bile. Koro şefi Müge Sever yönetiminde Beste Tan Ağırdıgil'in piyano eşliğinde seslendirecekleri şarkılar. İlk olarak az önce dinlediğiniz Sevelim Sevilelim, ardından Sonbahar, El Ele Verdik, Çocuklarım, e, Çocuklarımız, Düşlerimi Kurtarın, Kitap Aldım Kendime, Vatanım ve El Ele. Şefimiz Müge Sever, piyanistimiz Beste Tan Ağırdıgil. Tekrar sahneye davet edelim ve sahneyi çocuklarımıza bırakalım.
Sonbahar geldi, yaz sona erdi. Sert rüzgarlar dalları yerlere serdi. Her taraf soldu, yaz keder doldu. Şen tabiatın yüzü sapsarı oldu. Kitap aldım kendime hem de anneme okurum diye. Bana şöyle Söyledi, aç haydi oku, adı Çanakkale. Savaş olmuş yüz sene önce, düşmanlar gelmiş ülkeme. Ateş atmış evlere, yer ve göklere, hem de açmamış çiçeğe. Gözlerim doldu bak yine, ben de anlamam ki bu savaş niye. Ama Çanakkale geçit vermem diye kucağını açmış anne. Gözlerim doldu bak yine, ben de anlamam ki bu savaş niye. Ama barış kale sayısız askere kucağını açmış anne. Yüce Çanakkale şu koca evrene barışı sen öğret yine. Yüce Çanakkale şu koca evrene barışı sen öğret yine. Mavi göğünü gördüm, İlk kez bakan gözlerim, bir gün ayrı duramam ben, vatanımı özlerim. Feda olsun yoluna, kanım canım her şeyim. Bir taşının uğruna ben dünyaları vereyim. Türkiye'm güzel yurdum, bana eşsiz vatansın. Türkiye'm güzel yurdum, bana eşsiz vatansın. Yüreğimde yatansın, damarımda akansın. Yüreğimde yatansın, damarımda akansın. Mutluluğun tadını ben vatanımda buldum. Yemyeşil ovalarında bana cennetsin yurdum. Mutluluğun Tadını ben vatanımda buldum. Yemyeşil ovalarında bana cennetsin yurdum. Yiğitlerin canıyla kazanıldı toprağım. Şehitlerin akanıyla hep boyanmıştır bayrağım. Vatanın burçlarından bayrağımı indirtmem. Yurdumun bir taşına ben düşman eli değdirtmem. Türkiye'm güzel yurdum, bana eşsiz vatansın. Türkiye'm güzel yurdum, bana eşsiz vatansın. Yüreğimde yatansın, damarımda akansın. Yüreğimde yatansın, damarımda akansın. Mutluluğun tadını ben vatanımda buldum. Yemyeşil ovalarında bana cennetsin yurdum. Mutluluğun tadını ben vatanımda buldum. Yemyeşil ovalarında bana cennetsin yurdum.
Çocuklar oyun ister, masal dinler çocuklar. Sevgi üstüne düşler kurar, çocuk Onlar.
Çocuklar oyun ister, masal dinler çocuklar. Sevgi üstüne düşler kurar, çocuktur onlar.
Benim düşlerim mavi, denizler kadar engin. Gelin siz de çocuk olun, düşlerimi kurtarın.
Gelin siz de çocuk olun, düşlerimi kurtarın.
Çocuklar dostluk kurar, şarkı söyler çocuklar. Barış üstüne düşleri vardır, çocuktur onlar.
Çocuklar dostluk kurar, şarkı söyler çocuklar. Barış üstüne düşleri vardır, çocuktur onlar.
Benim düşlerim beyaz, bulutlar kadar temiz. Gelin siz de çocuk olun, düşlerimi kurtarın.
Gelin siz de çocuk olun, düşlerimi kurtarın. Gelin siz de çocuk olun, düşlerimi kurtarın. Gelin siz de çocuk olun, düşlerimi kurtarın. Kuşlar gibi, kuşlar gibi, çiçekler gibi, çiçekler gibi. Serpilir açar, çocuklar cıvıl cıvıl, kuşlar gibi, kuşlar gibi, çiçekler gibi, çiçekler gibi. Serpilir açar, açar, süsler buyurdu, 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 süsler buyurdu, yurdu, buyurdu. Kanımız onlar bizim kanımız, canımız onlar bizim canımız.
Her şeyimiz onlar. Çocuklar sevin sevin sevin, kardeş gibi, kardeş gibi. Gönülden sevin, gönülden sevin birbirinizi. Çocuklar sevin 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 sevin, kardeş gibi, kardeş gibi. Gönülden sevin, gönülden sevin birbirinizi. İçten, yürekten, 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 içten, yürekten, içten, yürekten. Sevgimiz birdir bizim sevgimiz, acımız birdir bizim acımız. Hep gönüller birdir. Çocuklar cıvıl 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 cıvıl, kuşlar gibi, kuşlar gibi, çiçekler gibi, çiçekler gibi. Serpilir açar, serpilir açar. Çocuklar. Tüm çocuklar gülünce dünyada sevgiler çoğalır, dağılır kötülükler. Tüm çocuklar gülünce dünyada övgüler çoğalır, dağılır kötü sözler bir anda, bir anda. El ele verdik biz çocuklar, mutluluğu aradık. Aştık bütün engelleri, biz sevgiye uzandık. El ele verdik biz çocuklar, mutluluğu aradık. Aştık bütün engelleri, biz sevgiye uzandık. Tüm çocuklar mutluysa dünyada şarkılar çoğalır, gülümser tüm dünya. Tüm çocuklar mutluysa dünyada Şenlenir bugünler, yarınlar umut dolar bir anda, bir anda. El ele verdik biz çocuklar, mutluluğu aradık. Aştık bütün engelleri, biz sevgiye uzandık. El ele verdik biz çocuklar, mutluluğu aradık. Aştık bütün engelleri, biz sevgiye uzandık. Şu güzel dünyamıza bir dönüp de baktın mı? Neler veriyormuş sana, farkına vardın mı? Şu güzel dünyamıza bir dönüp de baktın mı? Neler veriyormuş sana, farkına vardın mı? Bak hiç yaşlanmaz, korkma sen. Korursak bu gezegeni, sonsuz yaşar, korkma sen. Seversek bu evreni. Dünyayı yeniden kurarız biz eğer verirsek el ele. Çalışıp direnip yaşatırız biz eğer verirsek el ele. Dünyayı yeniden kurarız biz eğer verirsek el ele. Çalışıp direnip yaşatırız biz eğer verirsek el ele. El ele el ele el ele. El ele el ele el ele. Dünyayı yeniden kurarız biz eğer verirsek el ele. Çalışıp direnip biz eğer verirsek el ele. Dünyayı yeniden kurarız, yaşatırız biz eğer verirsek el ele. Çalışıp direnip yaşatırız biz eğer verirsek el ele. El ele el ele el ele. El ele El ele. Dostluk, kardeşlik, barış böylece doğar. Daha güzel ne var ki sevgiden başka?